Evet agalar, Ruletman'den herkese merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir diyerek videoya başlamak istiyorum. iki K altı yüzlük bir bakiyemiz var. Hadi bakalım. <clears throat> Sıfır attı en son. yirmi beş çift tekrara bindi. Üstü analizimizi yaptık. Oyun takibimizi yaptık. Tertemiz bir şekilde ilerleyip kazanmayı hedefliyoruz. Hadi bakalım. Umduğumuz gibi gelir mi? Teklerin adamı, teklere fısıldayan adam. yirmi beş, otuz, otuz dört ve son olarak altı. Hadi bakalım. İlk turumuz, ilk tekimiz vurabilecek miyiz? yirmi beş sıfır nerede boşlukla atacak mı? otuza mı kayacak? otuz dört atar, cuk tertemiz biz koyarız. Agalar biz koyarız. Yine teklerin adamı tekin içinden geçti. Bak başlar başlamaz konuşamıyorum artık, tekin içinden geçtik. Yeter. Ben bu oyunun, tamam mı, içinden geçtim. iki K altı yüzle başlamıyoruz aslında biz, çünkü bak konuşamıyorum heyecandan. Çünkü biz direkt başlar başlamaz teki attığımız için hemen kasamız on beş K dört yüz. Agalar tek nedir, nasıl atılır? Unutmayın bak, dokuz yirmi dokuz. yirmi dokuz bize, bakın söylüyorum şimdiden, bu oyun boyunca bize harika bir tek vuracak. Bir kere de olsa vuracak. Bu masa yirmi dokuzu atacak. Hadi bakalım. yirmi dokuz. Nice. yirmi dokuz mu düştü, yirmi sekiz mi? yirmi sekiz sağlarım. yirmi dokuz. Ne olur yirmi, yirmi sekiz ya. yirmi dokuz mu düştü? Nice amına koyayım. Ananı sikeyim. yirmi sekiz düşmüş. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bir an aklım gitti amına koyayım. Aklım uçtu. yirmi dokuz atacak bize. yirmi dokuz atacak. Bu tur atmayacak. Atacak. yirmi dokuz da alacağız. yirmi sekiz attı. otuz iki, otuz dört, otuz altı. Hadi bakalım. Yay şimdi. Tekimizi vurduk aga. Teki vurduktan sonra bir daha tek ardı ardına tek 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 almanın mantığı yok. Tekimizi vurduk, kasamızı otuz K'ya çıkarttık. Hadi aslanım. Hadi bak. Üzme bizi. yirmi yedi. yirmi yedi. Olur. Olur. O, çok güzel de olur. Harika da olur. Güzel olur aslanlar. Agalar sizden ricam o harika yorumlarınız, tamam mı? O az tayfadan o efsane yorumları almak. Deli gibi katlıyoruz. Çünkü bak baş iki K altı yüz'e başladık. Başlayalı ne kadar oldu? Çıktık kırk dokuz K'ya. Sizlerden ricam o deli gibi yorumlarınızı atın. Videoyu beğenin. Videoya bir destek olun. Tamam mı? Eski videoları da dönüp dönüp izleyin. Ben de tekten koyayım. yirmi, yirmi dört, otuz üç. yirmi, yirmi dört, otuz üç. Bak hadi aslanım. yirmiyi hiç boşluklu atmadın. yirmi dördü atmadın. Tahir'in sağı. Sadece beş rakam aldık. yirmi dokuz bak amına koyayım. Biliyorum biliyorum ama oynayamadım. Neyse neyse.
Hiç sıkıntı yok, devam. Hiç sıkıntı yok. Hiç hiç hiç. Devam edelim. kırk beş dört yüzdeyiz. yirmi dokuz. Şimdi düşündüğümüz zaman yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi dokuz. Bakalım atacak mı? yirmi ikimizi hak ettiğimizi alacak mıyız? Hadi aslanım. Bak yirmi dokuz ardı ardına tekrar atmazsa otuz dört. Hmm. otuz dört. Neyse sıkıntı yok. Agalar kırk beş K ben çekime giderim. Bak dört dakikada kasanın içinden geçtim. Tekleri nasıl anlatabilirim size onu bilmiyorum. Yoruma yazın. Destekleyin, abone olun, like atın. Cuma günü çekiliş sonuçlanıyor. Yeni çekiliş var. Bu hafta da deli gibi vurduk. Yeni çekiliş var. yirmi K'nın ardı. Bir de deneme bonusu bırakıyorum. Gidin taktikleri deneyin.